Efendim şimdi de kameralarımızı 9 gün boyunca Londra'da bulunan Clissold Park'ta gerçekleştirilen Anadolu Kültür ve Sanat Festivali'ne çeviriyoruz. Anadolu'nun tüm motifleri oradaydı. İşte kameramıza takılan detaylar.
Geçtiğimiz hafta sonu Londra Anadolu Festivali'ne uyandı. Anadolu'nun eşsiz motifleri Clissold Park'ta 9 gün boyunca İngiltere'de yaşayanlara tanıtıldı ve gösterildi. 23 Haziran'da yapılan açılışa aralarında Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanı Kemal Yurtnaç ve Londra Başkonsolosu Ahmet Demirok'un da bulunduğu çok sayıda yerli ve yabancı davetli katıldı. Kurdela farklı etnik kökenlerden kişilerce hep birlikte kesildi. Kurdelanın kesilmesinin ardından mehter takımı park alanına yürüdü.
Festivalimizin, Anadolu Kültür Festivali'nin 6. yılında sizleri aramızda görmekten çok büyük mutluluk ve sevinç duyuyoruz.
Anadolu Festivali'ne katılan Londra Başkonsolosu Ahmet Demirok'a mikrofon uzattık ve görüşlerini aldık.
Vatandaşlarımızı desteklemek istiyoruz bu katılarak onlara. Bildiğiniz gibi bu tür organizasyonlar bizim kültürlerimizin gurbet ellerde devam ettirilmesi açısından önemli organizasyonlar. Genç nesillerimize bu kültürümüzü, bu etkinliklerimizi, örf adetlerimizi aktarmamız açısından çok büyük önem taşıyorlar. Bu nedenle biz de elimizden geldiği kadar katılıp bu organizasyonlar yapan vatandaşlarımıza katkıda bulunmaya çalışıyoruz.
Festivalde bir diğer dikkat çeken noktaysa mehter takımı yağlı güreş ve Hacivat'la Karagöz oldu. Anadolu Festivali için Türkiye'den gelen Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanı Kemal Yurtnaç, Londra Mahallesi mikrofonlarına şunları söyledi.
Yurt dışında 6 milyona yakın vatandaşımız yaşıyor. Biz bunların sorunlarıyla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Bu tür çalışmaları da destekliyoruz. Niye? İnsanımız buradaki yoğun çalışma ortamından kendi tarihiyle, kültürüyle, buradaki her gün göremediği yakınlarıyla birlikte oluyorlar. Dolayısıyla bir kültürel faaliyettir bunlar. Bu faaliyetlerin Avrupa'nın her ülkesinde yapılmasını istiyoruz. Vakit olunca da biz bunlara katılıyoruz.
Festival Komitesi Başkanı Akif Çulhaoğlu'ndan festivale dair duygu ve düşüncelerini aldık.
Gördüğünüz gibi kalabalık. Açılışımız da güzel geçti. Arada bir hafif yağmur serpeledi ama olsun artık.
O da buranın rengi.
O da onun bir Speaker of Hackney'nin de dediği gibi o da British yazı dedi. Siz de duydunuz.
Evet.
Bu da İngiltere'nin yazı böyle. Ummadık bir zamanda yağmur gelebiliyor ama bu bizim neşemizi bozmadı tabii ki. Program devam ediyor. Açılış programımız protokolle yaptığımız. Güzel, çok güzel etrafta insanlar var görüyorsunuz. Mutluyuz, sevinçliyiz.
Çoraplarım nerede? Ayakkabım nerede peki? Aman önlüğümü getir. Çabuk önlüğümü giymeliyim ben. Beslenme.
23 Haziran'da başlayıp 9 gün süren Anadolu Festivali'nde Anadolu'ya ait yemekler yine Anadolu'ya ait çadırlarda sergilendi.
Efendim şimdi de festivale katılan bir davetli var. Ona fikirlerini sormak istiyorum. Nasıl buldunuz festivali?
Ya evet, gerçekten çok güzel. Her sene düzenleniyor. Bu sene 6. yılı. Biz de her sene gerçekten katılıyoruz. Çocuklarla beraber eğlenceli geçiyor. Bundan sonra da eğer devam ederse memnuniyetle katılacağız.
Anadolu Festivali'nin ana sponsorlarından Goldsworth Avukatlık Şirketi yöneticisi İsmail Şık ve Zafer Armutlu festivale dair şunları söyledi.
Öncelikle biz kültürümüzü burada yaşayabilmek için yani bu tür festivaller çok önemli. Bizler yani burada doğup büyüyen insanlar olarak ve sadece bizler değil tabii ki buradaki bizim büyüklerimiz de bizden önceki gelen nesiller ve bizden sonraki gelecek nesiller için yani bu tür festivallerin çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Ve iş adamlarının mutlaka bu gibi festivallere, organizasyonlara destek olmalarını yani gayet iyi bir şekilde görüyoruz tabii ki.
Zafer Bey, siz neler ekleyeceksiniz?
Ya ben havaya yönelik bir şey söyleyeyim. Biraz bozdu hava. Buna rağmen iyi bir coşku var. İnsanlar yine halen katılımı sağlıyor. Tabii mutluluk duyuyoruz böyle bir şey organizeye sponsor olmaktan.
Anadolu'dan kesitlerin yer aldığı festivale yerli ve yabancı binlerce kişi katıldı.